Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bugün Sinbo S M X yirmi yedi elli sekiz el mikseri modelinin kutu açılımını ve detaylı özelliklerini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce bu ürün hakkında bilgi almak isterseniz eğer videonun sonunda bulunan satın al bağlantısına tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak beş farklı hız kademesine sahip bu model istediğiniz modda çalışarak iyi bir kullanım sağlamaktadır. İki çelik çırpma aparatının rahat bir şekilde yerine takılması ve düğme sayesinde bu aparatların yerinden çıkarılması daha pratik kullanımlara neden olmaktadır. Son olarak iki yüz watt gücünde çalışan motoru sayesinde bu model daha iyi bir performans sağlamaktadır.